Evet, biz en son ne zaman video çekmiştik? En son sanırım bir ya da 2 sene önce video çekmiş olmam lazım. Neydi o? Turbox videosu yanlış hatırlamıyorsam. Uzun bir ara vermiştim ondan sonra YouTube'a. Sistemim yeterli değil de artık yeni sistem aldım. YouTube'a geri başlama kararı aldım. Uzun bir süre sonra artık dedim ki yeter yani bu kadar YouTube'a ara verdim dedim. Bugünün konusu, daha doğrusu videonun konusu GeforceNow nedir, kimler kullanmalı, nasıl kullanılır vesaire gibi soruları bu videoda yanıtını bulabileceksiniz. Şimdi öncelikle GeforceNow nedir? GeforceNow bir cloud streaming sistemidir. Yani Türkçesiyle bulut yayıncılığı olarak geçer. Yayıncılık dediğimiz zaman aklınıza hemen Twitch'teki gibi ekran paylaşımları gelmesin. Twitch'te sadece ekranı izliyorsunuz ama cloud streaming dediğimiz muhabbette ise direkt şeyi kontrol ediyorsunuz, nasıl diyeyim, o sunucuyu kontrol ediyorsunuz. Hani bağlandığınız zaman sunucuya direkt kendiniz oynuyormuşsunuz gibi ya da gibi değil, direkt kendiniz oynuyorsunuz zaten. Ardından GeforceNow kimler kullanmalı? GeforceNow 1. Hard diskinde, SSD'sinde alan yoktur. GeforceNow kesinlikle kullanmalı, öneririm. Bilgisayar yetersizdir. Bir yeni bilgisayar almak için parası yoktur. Öneririm. Başka ne kaldı? Bilgisayarı vardır, yeterlidir. SSD'sinde de yeri vardır ama hani indirmekle uğraşmak istemiyordur. İndirmesi uzun sürdüğü için vesaire yine öneririm. Gibi gibi durumlar için. Yani eğer bilgisayarında oyun oynama imkanın yoksa GeforceNow sana bu imkanı sunuyor. Peki nasıl sunuyor? Şu şekilde. Şimdi GeForce Now'da iki türlü paket var. Bir ücretsiz, iki ücretli. Ücretsiz pakette sıra bekliyorsunuz ki ücretsiz paketi kesinlikle önermem. Çünkü yeri geliyor 150 kişi, yeri geliyor 200 kişi bekliyorsunuz ve sadece yarım saat oynayabiliyorsunuz. O yarım saat dolduktan sonra tekrar geri sıra beklemeniz gerekiyor. Hiç öyle şeylere gerek yok. Ben direkt premium alma taraftarıyım ama tabii ki para yoksa yapacak hiçbir şey de yok demektir. Ücretsizle idare etmek zorundayız. Şimdi bir de ücretli versiyonunu anlatayım. Ha, ücretsiz versiyonda şöyle bir şey de var. Ücretsiz de Ray Tracing açamazsınız. Oyunların biliyorsunuz Ray Tracing özelliği var. Günümüz çoğu oyunların Ray Tracing özelliği var. O Ray Tracing özelliği şeyde kapalı. Ücretsiz sürümde kapalı. Ücretsiz sürüm değil de ücretli almaya karar verirseniz elinize ne geçecek? Şimdi sıra beklemiyorsunuz, bu bir. En önemli şey bu. Ray Tracing açık oluyor, bu iki. O yarım saat olan oynama süresi 6 saate çıkıyor, bu 3. Hani 6 saate belki bazı kişi şey olabilir, neden 6 saat, ben parasını veririm sonuçta, istediğim kadar oynayabilirim diyebilir ki haklı da. Yani onun için diyecek bir şeyim yok ama sonuçta size bir imkan sunuyor. GeforceNow ne yapıyor peki? Nasıl çalışıyor bu sistem? Temeli nedir bunun? Şu şekilde belli bir şehirde bu GeForce Now'ın sunucuları var, tamam mı? Siz bu sunuculara AnyDesk ve TeamViewer kullananlar bilir. Tıpkı AnyDesk ve TeamViewer'daki gibi bağlanıyorsunuz.
Bilgisayarı kiralamış oluyorsunuz bir nevi aslında. Bağlanıp oynuyorsunuz. Herhangi bir, ya herhangi demeyeyim de GeForce Now'ın desteklediği bütün oyunları oynayabiliyorsunuz burada. Mesela şöyle örnek göstereyim. Totalde 1857 tane oyun var. Burada mesela Ghost Runner'ından tutun da CS'sine kadar, It Takes Two mesela 2020'de, 2020'de neydi? Bir yılın oyun ödülünü almıştı bu. Fortnite var, Team Fortress, Destiny 2 var, Apex Legends var, Lost Ark, işte EVE Online, Warframe, Brawlhalla vesaire. Çoğu online oyun var. Peki GeForce Now'da hangi oyunlar demeyeyim de GeForce Now aldığım zaman buradaki bütün oyunları oynayabilir miyim? Şöyle bir şey var. Eğer Steam ya da Steam, EpicGames, Social Club, Ubisoft hesaplarında varsa oynayabilirsin. Evet, ama hayır yoksa ücretli versiyonları değil de demoları oynayın. Şurada ücretsiz demolar var bak. Burada işte Ghost Runner'ın demosu var, değişik bir Lego oyunu var vesaire vesaire. Bunu oynayabilirsin. Bir de şu oynaması ücretsizleri oynayabilirsin. Onlar dışında eğer bunlar hesabında yoksa oynayamazsın. GeForce'dan size sadece bir bilgisayar kiralar. Bir bilgisayar. Size oyun vermez, oyun kiralamaz. Sadece ve sadece bilgisayar kiralıyor. Hangi şeyleri destekliyor? Platformları destekliyor. Onu da buradan bakalım hemen. Gerçi bakamıyoruz herhalde. Bakamıyoruz ama şöyle bir şey yapabiliriz. Bir iş yapmamızı isterse onu da yapamayacağız. Yapamayacağız. Her neyse. Şu platformu destekliyor. Steam'i destekliyor. Bu bir. Ubisoft'u destekliyor. Bu iki. Electronic Arts'ı destekliyor. 3. Epic Games'i destekliyor. 4. Ve son olarak da Game Pass. Game Pass'i destekliyor. Bu da 5. Yani totalde 5 tane platformu destekliyor. Belki ekstra birkaç küçük platformda daha destekliyor, durumlara bakmadım. Bu 5 platformda herhangi bir oyununuz varsa ve eğer GeForce Now destekliyorsa oynayabilirsiniz. Çok basit. Oturum aç, hesap aç diyorsunuz. Hesabı kuruyorsunuz. Bir de hesaplarınızı GeForce Now hesabıyla eşliyorsunuz. Bu kadar. Öyle hemen şöyle uğraşmaya gerek yok. Çok hızlı konuşuyor olabilirim. Kusura bakmayın. Zamanla düzelteceğim bunları. Şimdi başka GeForce Now hakkında açıklamadığım ne kaldı? GeForce Now'da indirmenize gerek kalmadı. Dediğim gibi bağlanıyorsunuz, indirmiyorsunuz oyunu. Direkt kaç megabayt bu? 200-300 megabayt falan kaplıyor bunun exe'si, o programa. 200-300 megabayt indiriyor. Siz bunu indirdikten sonra işte şey yapıyorsunuz, bağlanıyorsunuz. Hiç yer sıkıntınız olmuyor. İndirmeniz gerekmiyor çünkü. İşte sistemim kastı, sistemim bu oyunu kaldırmıyor, oynatmıyor, kastı, 30 FPS, carcut muhabbeti yok. Başka ne yok? İşte dediğim gibi indirmede beklemiyorsunuz. Yer sıkıntınız olmuyor. Bu gibi sorunlar için çözüm bulmuş oluyorsunuz. Başka anlatmadığım ne kaldı? Aklımdaydı, unuttum ya. Bak mesela Assassin's Creed falan var. İyi, çok fazla oyun var. Call of Duty, bu son çıkan 3 Call of Duty oyunu eklendi. Şöyle göstereyim hemen. Bak mesela.
Bu şu Call of Duty'nin HQ'ya taşındığı için Call of Duty son 3 oyunu var. Warzone var. Modern Warfare 2 var. Modern Warfare 3 var. O üçünü destekliyor işte. Son çıkan 3 Call of Duty oyunu. Sonra başkalarımız var. Assassin's Creed'lerimiz var mesela bak. Assassin's Creed, bütün Assassin's Creed serisini destekliyor. Sadece Assassin's Creed serisi de değil. Bütün Ubisoft oyunları, bütün Electronic Arts oyunları desteklenmekte. Need for Speed vesaire olsun. Burada Hitman'imiz var işte. Assetto Corsa'mız var. Keza aynı şekilde şeyde Forza'yı destekliyor. Forza 4, 5, Forza Motor, bu geçen 2023'te çıkan Motorsport'ta destekliyor. Game Pass'teki olan çoğu oyunları destekliyor ve hala da eklenmeye devam ediyor. Başka anlatmadığım ne kaldı? Yani bu şekilde GeforceNow kesinlikle 3 yıldır kullanıyorum. Eski ihtiyar bir bilgisayar kullanıcısı olarak, ya bilgisayarım ihtiyar ben değil. Bilgisayarım çok kötüydü benim. GeforceNow sağ olsun buna bir çözüm buldu. Yani bilgisayar kiralıyorsunuz arkadaşlar. Kısaca bunun şeyi bu. Hani bayağı hiç sıkıntısı yok. Ha, şeye geleyim mesela. İstenilen internet ne? 720p'de 15 megabit yetiyor. 720p 60 FPS için 15 megabit yetiyor. 1080 piksel yani 1080p 60 FPS için 50 megabit istiyordu yanlış hatırlamıyorsam, öyle bir şey vardı. Ona bakmak lazım tabii şimdi. Zaten girerken şey yapıyor. Bir internet hız testi yapıyor. Senin internetin ne alemde diye bir şey yapıyor. Mesela Assassin's Creed Mirage'da var. Dediğim gibi bütün Assassin's Creed'leri destekliyor. Gibi gibi işte. Witcher 3 var. Battlefield serisi, Sons of the Forest, Ark falan böyle bütün şey oyunları var. AAA dediğimiz. Peki biz buna bağlanıyoruz ama bunun içinde neler var? Şimdi burada iki tane seçenek var. Eğer düşük sistem isteyen bir oyuna girerseniz 1060 veriyor. GTX 1060 6 GB olan. Ama eğer böyle AAA dediğimiz yüksek kalitedeki oyunlara girersen 2080 veriyor ve 16 GB'lık versiyonunu veriyor. O 8 GB ya da 12 GB'lık versiyonlarından değil, direkt 16 GB versiyonunu veriyor. Yani 16 GB'lık bir ekran kartınız oluyor. İçinde normalde 8 çekirdek 16 threadlik bir işlemci var ama onu bölüyor. 4 çekirdek 8 thread haline getiriyor. 14 GB RAM var. Hani belki yetersiz kalabilir. Bazı oyunlarda sıkıntı çıkarıyor. Hatta hangisiydi? Bir tane Forza Motorsport'ta yanlış hatırlamıyorsam bir sıkıntı yaşamıştım. Ama onun dışında şu an hiçbir şeyde sıkıntı yaşamadım oyunda. Optimizasyon sıkıntıları saymıyorum bir kenara. Peki sen bu kadar yıl bunu kullandın. Hangi oyunlarda sıkıntı yaşadın? Söyleyeyim. Hitman 3'te. Ne zaman? Hitman 3'te Ray Tracing açtığım zaman. Ama onu da nereye çözdüm? DLSS ile çözdüm. DLSS'i bilmeyen arkadaşlar için de açıklayayım. DLSS Nvidia'nın sunduğu bir teknoloji. Ray Tracing'i açtığınız zaman ekran kartını zorladığı için FPS düşebiliyor. Nvidia de bunun için bir çözüm olarak diyor ki kardeşim ben sana DLSS teknolojisini veriyorum. Bunu aç.
Senin görmediğin o piksel piksel noktaları kapatacak, kendi dolduracak diyor ve onun sayesinde herhangi bir grafikten feragat etmeden, gözle görünen bir grafik kaybı olmadan şey yapmış oluyoruz, nasıl diyeyim, FPS'i yükseltmiş oluyoruz. Mesela atıyorum bu 4000 serisinde DLSS 3'ler çıktı işte. Mesela atıyorum 4060 Ti, tamam mı? Spider-Man'de Ultra'da 70 FPS veriyorsun. DLSS 3 açtığın zaman işte o 100 FPS'e, 110, 120 FPS'lere falan çıkıyor. Bak orada Baldur's Gate 3 de var, Starfield falan. O şekilde yani. DLSS 3'ü de destekliyor. Ben birkaç oyun DLSS 3 destekleyen birkaç oyunda kullanmıştım. Peki onun dışında yani anlatmadığım bir şey kalmadı diye düşünüyorum GeforceNow hakkında. Cloud streaming dedik. İnternet hızlarından bahsettik. Destekleyen oyunlardan böyle ufak bir gösterim yaptık. İçindeki donanımdan bahsettik. Tamam, daha başka anlatacak bir şey kalmadı herhalde. GeforceNow bu şekilde arkadaşlar. Fiyatlar ne alemde? Şu an geçen birkaç hafta önce şey vardı. Bir ay alana bir ay bedava kampanyası vardı. Onu alanlar bayağı şanslı. Şu an bir aylık 340 lira mı öyle bir şey. Yani pahalı ama değiyor. Aldığınıza değiyor zaten. 340'ı şöyle göstereyim mesela. 340 çarpı 12 yaparsak bir yılda kaç lira yapıyor? 4000 lira yapıyor. 4000 liraya da hani sıfır güzel bir bilgisayar mümkün değil dizemezsin. Zaten şu an giriş seviyesi dediğimiz bilgisayarlar 10.000, 15.000, hatta 10.000'i bulamazsın bile. 15.000'den başlıyor. Yani GeForce Now'dan daha mantıklı bir şey de yok şu an. Ben bunu kullanıyorum. Kullanıyordum sistem almadan önce. Yani GeforceNow bu şekilde. Video biraz hızlı ya da karmaşık olduysa kusura bakmayın. Uzun zaman sonra YouTube'a başlamak yani kolay olmuyor. Bir şekilde bunları atlatacağız, düzelteceğiz. Artık günlük video atmaya çalışacağım. Yavaş yavaş videolar tekrar gelecek. İşte oyun videoları olsun, bilgilendirme videoları olsun, bunun gibi. Bu şekilde yani. O zaman bugünlük benden bu kadar olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler.